Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve taqdilena biha cemil hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha indeke ala derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbel alemin, imanımızı kamil eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Niyetlerimizi halis eyle. Dualarımızı makbul eyle. Günahlarımızı affı mağfiret eyle. Bizleri senin razı olduğun kulların arasına dahil eyle. Dünya hayatında günah işlemekten, günaha götüren yollardan, şeytana uymaktan, nefsimize uymaktan sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Senin razı olduğun amellerde cümlemizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Vatani görevini yapmak üzere hazırlanan kardeşimizi yolculuğu esnasında her türlü kazadan, beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Görevini yapacağı yere sağ salim ulaşmayı nasip eyle ya Rabbi. Görevi esnasında da her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allah'ın rızası için, Allah Allah'ın adını yükseltmek amacıyla tutulan bir gece nöbetten Allah'ın o göze haram kılmadığını, cennete haram kılmadığını bizlere beyan ediyor Resulullah. Ya Rabbi bu kardeşimizi de o cümleye dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Görevini tamamladıktan sonra yine sağ ve salimen ana babasına, evladı yerine akraba talukatlarına kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. O büyük mahşer gününde bizleri Peygamberimizle, sıddıklarla, şehitlerle beraber cennetine giren, cemalini gören kulların arasına dahil eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.